Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte SLENDRİNA The Cellar ikiye başlıyoruz. Fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Play diyoruz. Burada gençler Granny falan var. Bunların hiçbirini açmayacağım. Ve buradan V S N C Granny'yi kapatıyorum. Bu bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ondan dolayı bunu da kapatıyorum ve easy'ye basıp başlıyoruz. Ses çok fazla var ya. Sesi kısmanın bir yolu, bir yolu yok gençler. Neyse. Ee, hatırlarsanız bu oyunu en son oynadığımda küfür etmiştim ve bitirememiştim. Bugün bitirmeye çalışacağız bakalım. Bir şey diyeceğim abi, yukarıda can diye bir şey yoktu genelde. Evet, amacımız sekiz tane kitap bulup buradan kaçmak. Ve haritada da gördüğünüz gibi gençler baya, bayağı bir yer var yani. Oğlum kulağım sağır oldu lan, bu ne? Harbiden kulağım sağır oldu. Şurayı bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Şurayı kapatalım abi. Abi sesi kısmanın bir yolu yok mu? Sensitivity'yi kısabilirim sadece. Ses diye bir şey yok abi şu anda. Bismillah. Oğlum ayak sesi geliyor, ayak sesi geliyor. Kaç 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 kaç. Allah belanı versin çocuk orada. Lan kapıyı da kapatamıyorum ben, ne yapacağım? Eğilemiyoruz mu ya? Şunun altına gireydim bari. Oğlum ne oluyor? Çocuk görmedi beni, çok iyi. Kapat. Tamam. Burada da bir şey yok. Tamam. Ee? Burası niye açık ki? Ben buraya girdim mi? Ya arkadaş şu sesi kapatmanın keşke bir yolu olsa ya. Harbiden şu sesi kapatmanın bir yolu olsa. Gerçekten beni aşırı derecede rahatsız etti bu ses yani. Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Buraya gelmesin, aman. Aman dikkat. Evet gençler, oyunda üç tane karakter var. Slendrina, Slendrina'nın çocuğu ve Angelina var gençler. Yani biraz sıkıntı çıkartacak bunlar bize.
Bir de gençler oyunda can diye bir şey yoktu veyahut da vardı, ben görmemişimdir. Bu can kendi kendine doluyor yani, sanırsam öyle bir şey var. Ve o kadar oda gezdim ve şaka gibi bir tane bile kitap bulamadım. Easy modda başlattım bir de yani. Neyse, ay iyi ki Granny yok ya, Granny olsa biz biteriz. Oğlum bur- burada ne var lan? Hiçbir şey yok abi ya, şaka gibi ya, inanamıyorum. Gençler buraları kapatıyorum. Neden kapatıyorum diye soracaksanız, bu şimdi Emre'nin kaynanası gelip bu kapıyı kırabilir, ondan dolayı yani. Kapıları kapatıyorum yani. Sıkıntı çıkartacak yani o. Ondan dolayı yani. Yani daha doğrusu Angelina sıkıntı çıkartacak. La oğlum anahtar harcadım, burada niye bir şey yok? Anahtar harcadık ya o kadar. Ay! Bu ne oğlum? Lan Emre kaynana havada uçuyor lan. Oğlum bu ne? <laughs> Vallahi ilk defa rastlıyorum böyle bir şeye. Şurayı kapat da. Kitap yok, kitap. Evet gençler, can kendi kendine doluyor. İyi bari yani, böyle olmasa gayet iyi yani. Keşke şu dolapların falan içine girip saklansak. Keşke böyle Slendrina Asylum gibi olsa. Ama öyle o yapmamışlar oyunu, nedense bilmiyorum. Tamam. Oğlum korkuyorum ha. Gençler bu arada şunu söyleyeyim, son Granny videosu, ay son e, Slendrina videosu, haberiniz olsun. Allah belanı versin oğlum ya. Ya abi altıma sıçtım, birden çıkıyor ya. Aga birden çıktı, ödüm koptu ya. Harbi diyorum ödüm koptu. Kapat kapat kapat. Ver şunu. Burada da bir şey yok. Allah belanı versin, bu da bir bu eksikti zaten. Geliyor.
Ya oğlum bu Angelina, gençler Angelina Granny'den daha beter ha bu arada. Ananı orada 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 vallahi orada. Kaç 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 kaç. Abi orada ne geziyor? Gençler bu oyunun biraz korkusu fazla. Farkındayım. Ama yani son son Slendrina videosu. Lan oğlum bu az önce oradaydı. Bu ne ara geldi? Aa, anahtar. Allah kahretsin oğlum, birden çıkıyor ya. Kapat şunu. Oğlum yeter artık vallahi ben ateş bastı beni ya. Bu nedir ya? Oğlum gelmeyin. Ne, ne olur gelmeyin, ne olur. Lan burada. Angelina git, Angelina git git git. Vallahi bir şey yok. Vallahi bir şey yok burada. Gidiyor. Oh be. Oğlum bu ne biçim oyun? Vallahi kalbim duracak gibi oldu lan. Tamam kaçtık yani bu. Bu sorun değil artık şu anda. Çocuk eksikti zaten. Bir çocuk eksikti arkadaş, bu ne? Oğlum ne oluyor? Kapat kapat kapat. Okey. Okey. Vallahi geliyorlar gençler, çok e, kötü durumdayım şu anda. Bakalım neler olacak hiç bilmiyorum. Şunu bir kapatalım da. Oğlum oyunun sesi zaten beni rahatsız ediyor. Ben şu an neredeyim? Oha oha bu, lan oğlum ben tüm haritayı dolaşmışım. Bir tane dört tane kitap bulduk sadece ya.
Tamam. Şunu fark ettim. Bir dakika şuraya geçeyim. Şunu fark ettim. Ee, bu anahtarlı odalarda kitap yok gençler. Anahtarsız odalarda genelde kitap çıkıyor. Şu an üç tane kaldı gençler. Vallahi çok sıkıntı bir oyun. Ee, Slendrina The Cellar'da yani aralarında en korkunç oyunlardan birisi bu. Bir tane Slendrina Asylum, bir de şey Slendrina X. Bunların üçü gençler Slendrina oyunun en korkunç olanları. Yani bana göre, yani size göre hangisi de ben bilmiyorum. Bakalım bir. Allah belanı versin ya. Üf ya Slendrina boş yapıyor. Oğlum ödüm koptu ya. Vallahi ödüm koptu ya. Bak Ramazan ayında küfür et, et, ettirecekler bana ya. Ama arkamdan gelen var yüzde yüz, ben eminim. Çocuğun sesi geliyor bak, çocuğun sesi geliyor. Kapat. Oğlum anahtar çıkıyor. Kitap vereceğiniz, kitap. Anahtar değil, kitap lazım, kitap. Son üç tane kaldı, lütfen bu limonda artık. Şuradan bir defolup gideyim. Vallahi bu oyun sıkıntılı. Tabi bu Angelina bizi görmezse daha güzel olacak. Kaçıyorum vallahi. Gelme. Gelme artık ya, vallahi sıkıldım ha. Tamam. Kapat. Aman aman aman. Bu ne oğlum?
Ya oğlum anahtarla açtım, Allah aşkına bir anahtar çıksın bari, bir kitap çıksın. Gençler bu oyunu kendim seçtim ve kafama sokayım diyorum. Gerçekten ben bu oyunu oynamamam lazımdı aslında. Ama yani bayağı sıkıntı bir oyun yani. Ben niye seçtim ki zaten ben bunu, ben o zaman kafam iyiydi gençler herhalde, bilmiyorum. Ne yapacağım ben ya oğlum, ne yapacağım? Kitapta yok, kitap çıkmıyor bir yerde ya. Gelme. Oğlum ya ses fazla, harbiden diyorum ses fazla. Ses aşırı derecede fazla. Yani cidden bayağı sıkıntı benim için şu anda. Kulaklarım sağır oldu. Kulaklar rip. Vallahi rip. Gelme artık, gelme, yeter artık ya. Yeter artık ya, vallahi sıkıldım. Vallahi billahi sıkıldım. Burada neredeyse hiçbir şey yok. Neyse. Yani gençler bu oyun bitmeyebilir yani. Oradan gidilmiyor. Buraya döneceğiz. Yok, burada değil.
Ulan girmediğim yer kalmamış. beş tane kitap bulduk sadece. Ha burası var. Kapat. Birazcık bir pusalım şurada. Vallahi hiçbir şey yok ya. altı oldu. yedi gençler, iki tane kaldı. yediyi de bulursak tamam mı? Hatta sekizinci de bulursak vallahi bitecek oyun inşallah. Hadi bakalım. Emre kaynanana sahip çık ya. Aa şu, şu karıya sahip çık ya. Vallahi sıkıntı ya. Emre kaynanana sahip çık oğlum. Neredesin sen ya? Burada bir şey yok. Sağda birisi var mı sağda? Çocuk burada. Hayır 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 hayır. Ya abi olmaz mı ama böyle ya? Böyle, böyle şey olur mu? Bakın bu oyunda en az gördüğüm kişi Slendrina oldu bak, yalan yok. Oyun Slendrina ama en az gördüğüm kişi de Slendrina. Allah'ım ya Rabbim, vallahi peşimi bırakmıyor ya. Gençler artık bu oyunu burada salıyorum. Bu oyun bitmiyor yani gençler. Neyse bir dahaki bölümde artık yani topluluk atacağım. Gene siz seçerseniz o oyuna başlayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.